Merhabalar, Filiz'in Çeyiz Evi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlerle tek renk bir oya çalışması yapacağım. Boncuklu. Bunun için şöyle tahta boncuklarım var. Tek renk olacağı için pembe bir ip aldım. Şöyle tığ battısını yaptım ve ipimi sabitledim. Hazır vaziyette. Hemen yapımına başlıyorum. Daha önce kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup bildirim tuşunu da aktif hale getirirseniz benden gelen bütün bildirimleri alabilirsiniz. Hemen şöyle çok küçük bir örümcek çektim. Şöyle sabitlemeye çalışıyorum. Hemen yandaki tığ battısına sabitledim. Bir zincir çektim. İlmeğimi uzatıyorum. Bir örümcek yandaki tığ battıya. Yine aynı şekilde örümcek çekiyorum. Yandaki tığ battıya. Evet, 4 tane yaptım. Evet, 4 tane yapmıştık. Biz bu şekilde hiçbir şey yapmadan hep bir ileri, bir örümcek, bir zincir ve diğer tığ battı olarak bu şekilde yazmamızla ilerliyoruz. Örümceklerin boyutlarının aynı olmasına dikkat edin. Mesela bu biraz uzun oldu.
Ben de aldım, böyle yapıyorum. Hiç videoda olduğumu unuttum. Evet, <laughs> bir örümcek. Hemen yandaki tığ battıya. Tekniği anladınız sanırsam. Hep bir örümcek batarken bir sonraki tığ battıya. Şöyle bir görüntü oluyor. Bir dahaki gidişte ben bunları biraz ilerleteyim. Fazla ilerleyecek bir şey de kalmadı. İpimi, boncuklarımı takıp o şekilde geliyorum. Evet, ben boncuklarımı taktım. Boncuklarım düşmesin diye. Hemen şöyle birkaç tane taktım göstermek için. Bir tane oyanın üzerine yaptım. Geri kalanını da beraber yapalım. 7 tane çekmişim. Ben şimdi buradan 6 tane çekeceğim. Bana fazla geldi. 6 tane deneyeyim. İkisini de bakalım nasıl olduğunu hep beraber görelim. İpimizi sabitleyelim. 4 tane örümcek alarak topladım. Ben buraya geçeyim. Şuraya baştan anlatayım. Yarım olunca güzel olmadı sanırsam. Şimdi örümceklerimi bir aldım. Bugün çok dalıyorum böyle. Kusura bakmayın. 1, 2. Şöyle örümceklerin öndekini alıp Şöyle hepsini bir toplayıp 6 zincir çekiyorum. 6 zincir çektim. Bir zincirle de boncuğu sabitliyorum. Tekrar 6 zincir çekiyorum. Bakın 1 2 3 4 tanesini aldım. Hepsini bir zincirle topladım. Siz 5 de çekebilirsiniz çünkü benim ipim ince ip kullanıyorum. Normal oya ipliği kullandığınız zaman biraz iri düşecektir zincirler. 6 zincir çektim. Boncuğumu sabitliyorum. Tekrar 6 zincir ve 1 2 3 4 tane örümceği hepsini bir toplayıp 6 zincir çektim. Pulla da yapabilirsiniz. Boncuk olması şart değil. Evet. 1 2 3. Bir tane daha yapsaymışım 4 tane tam gelecekmiş. Eksik geldi benimki burada. Evet, 2 zincir çektim, keseyim hemen. 6 zincir yaparken bakmamıştım. Şunu 7 zincirle yapmıştım. Gayet bu 7 zincirle de size tavsiye ederim. Onunla yapın. Örümcekleri isterseniz biraz daha uzun çekebilirsiniz. Çünkü 6 zincirle bakmadan yaptığım için topladı biraz. Şu 7 zincir tam kıvamında olmuş. Diğerlerine bakmadım. Bana fazla geldi ama fazla olmamış.
Bu da bir tecrübe oldu şimdi bana. Bakmadan yaptığım için. Şöyle hepsini çekeyim. Bir ayara gelsinler. Dediğim gibi bugün çok daldığım için şuradaki örümceklerim mesela şu kısa olmuş. Şurası özellikle. Diğerleri iyi. Siz örümcekleri biraz daha uzun yapabilirsiniz tabii. Kendi zevkinize göre. Evet, bu şekilde bir oya oldu. Umarım beğenirsiniz. Ben biraz bugün formumda olmadığım için anlatamadım sanırsam. Kusurlarım varsa affedin. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.